Merhaba çocuklar. Bugün matematik dersinde yine problemler çözeceğiz sizlerle. Ee, öncelikle e, problemleri düzgün okuyoruz, anlamaya çalışıyoruz ve aşama aşama problemimizi e, önce verilenlerden başlayıp yazıyoruz. Daha sonra da çözmeye başlıyoruz. Şimdi birinci problemimiz. Sınıfımızda on bir kız, kızlardan üç eksik erkek öğrenci var. Sınıfımızın mevcudu kaçtır? Çocuklar, İlk bölümü okuyalım. Sınıfımızda on bir kız öğrenci varmış. O zaman hemen altına verileni yazıyoruz. Ne verilmiş bize? Kız öğrenci sayısı verilmiş. Kaçmış? on bir. Peki kızlardan üç eksik erkek öğrenci var diyor. Kız sayısından üç eksikmiş. Hemen erkek yazıyoruz. Erkek öğrenciyi bulmamız gerekiyor. Erkek öğrenci sayısı kızlardan, yani kızlar on bir tane olduğuna göre üç eksik dediğine göre ne yapmamız gerekiyor? Hangi işlemi yapmamız gerekiyor? Çıkarma işlemi yapmamız gerekiyor değil mi? Evet, on birden geriye doğru üç sayıyoruz ve erkek sayısını da bulduk sekiz. Demek şimdi biz kız öğrenci sayısı biliniyordu zaten on birdi. Şimdi erkek öğrenci sayısını bulduk. on birden üç çıkartıp sekiz erkek öğrenci sayısı. Peki bizden ne isteniyor bu problemde? Sınıfımızın mevcudu kaçtır? Sınıf mevcudu çocuklar, e, sınıftaki kız ve erkek sayılarının toplamıdır. Yani toplam öğrenci sayısı sınıf mevcududur. O zaman sınıf mevcudu yazalım biz. Ne yapıyoruz? Kız öğrenci sayısını yazıyoruz. Evet, büyük sayıyı yukarı yazdığımız için önce kız öğrenci sayısını yazıyoruz. Daha sonra erkek öğrenci sayısını yazıyoruz. sekizdi. on bir ile sekizi topluyoruz. Evet, on birin üzerine sekiz sayıyoruz ve on dokuz öğrenci vardır. Yani bu sınıfın mevcudu on dokuzmuş. Şimdi ikinci soruya geçiyoruz. İkinci problemimize geçiyoruz. Bir kümeste yedi tavuk, tavuklardan dört fazla ördek var. Bu kümeste toplam kaç hayvan vardır? Öncelikle hemen birinci aşamamıza bakalım. Bir kümeste yedi tavuk varmış. Hemen yazıyoruz tavuğumuzu, tavuk sayımızı. Tavuk sayımız yediymiş. İkinci aşamamıza geçtik. Tavuklardan dört fazla ördek varmış. Hemen ördek yazıyoruz. Ördek sayımızı bulacağız. Tavuklardan dört fazla olduğuna göre önce tavuk sayısı kaçtı? yedi idi. dört fazla dediğine göre toplama mı çıkarma mı işlemi yapmamız gerekiyor? Fazla dediğine göre toplama işlemi yapmamız gerekiyor değil mi çocuklar? yedinin üzerine dört sayıyoruz ve ördek sayımızı da on bir olarak buluyoruz. Peki bizden ne isteniyor? Bu kümeste toplam kaç hayvan vardır? Yani tavuk ve ördeklerin sayısı isteniyor. Evet, toplam yazıyoruz. Büyük sayımız hangisiydi? on birdi değil mi? Ördek sayısı on birdi. O zaman on bir yukarı yazıyoruz.
Daha sonra tavuk sayısını yazıyoruz. yedi. Toplam hayvan sayısı dediğine göre ne yapmamız lazım? Toplama işlemi yapmamız gerekiyor. on birin üzerine yedi sayıyoruz. Ve on sekiz hayvan buluyoruz çocuklar. on sekiz hayvan vardır. Şimdi üçüncü sorumuza gelelim. Faruk birinci gün on sayfa, ikinci gün birinci günden dört sayfa eksik kitap okudu. Faruk iki günde kaç sayfa kitap okudu? Şimdi hemen e, Faruk'un birinci gün e, okuduğu kitap sayfasına bakalım. Birinci gün okuduğu kitap sayfası onmuş. O zaman birinci gün yazıyoruz ve on sayfa olduğunu yazıyoruz, belirtiyoruz. Şimdi geldik ikinci gün. İkinci gün birinci günden dört sayfa eksik okumuş. Hemen ikinci gün yazalım. İkinci gün yazıyoruz. İkinci gün birinci günden yani on sayfadan kaç sayfa eksik okumuş? dört sayfa eksik okumuş. dört sayfa eksik okuduğuna göre hangi işlemi yapmamız gerekiyor? Çıkarma işlemi yapmamız gerekiyor değil mi? ondan dördü çıkartıyoruz. ondan geriye doğru dört sayıyoruz. altı. Demek ki Faruk birinci gün on sayfa okumuş. İkinci gün altı sayfa kitap okumuş. Peki bizden ne isteniyor? Faruk iki günde kaç sayfa kitap okudu? Yani bu iki günün toplamını isteniyor bizden. O zaman toplam yazıyoruz. Evet, birinci gün on sayfa okuduğuna göre, ikinci günde altı sayfa okuduğuna göre on, on ile altıyı topluyoruz. on üzerine altı sayıyoruz. Toplam on altı sayfa kitap okudu çocuklar Faruk. Evet, dördüncü soruya geçiyoruz. Çetin'in yedi, Rıza'nın Çetin'den iki fazla bilyesi var. İkisinin toplam kaç bilyesi vardır? Demek ki Çetin'in yedi bilyesi varmış. Birinci aşama. Hemen yazıyoruz. Çetin'in bilye sayısı kaçmış? yedi. Peki Rıza'nın Çetin'den iki fazla bilyesi var. Hemen Rıza yazıyoruz. Rıza'nın Çetin'den iki fazla dediğine göre, Çetin'in yedi olduğuna göre, Rıza'nın iki fazla dediğine göre hangi işlemi yapmamız gerekiyor? Tabii ki toplama işlemi değil mi? yedinin üzerine iki sayıyoruz. Ve Rıza'nın dokuz bilyesi varmış. Peki, şimdi Çetin'in bilyesini öğrendik, yediymiş. Rıza'nın bilyesinde işlem yaparak bulduk dokuz. Peki bizden ne isteniyor? İkisinin toplam kaç bilyesi vardır? İkisinin bilye sayısını bulmak için Rıza'nın bilyeleriyle Çetin'in bilyelerini ne yapmamız gerekiyor çocuklar? Toplamamız gerekiyor değil mi? Evet, Rıza'nın dokuz bilyesi vardı. Çetin'in yedi bilyesi vardı. İkisini topladığımızda dokuzun üzerine yedi sayıyoruz. Ve ikisinin on altı bilyeleri var çocuklar. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar çocuklar. Hoşça kalın.